Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Warden'ın mekanına geri gideceğiz. Önceki bölüm gidemedik çünkü telefon sağ olsun o anda bozuldu ve kendini intihar etti. Öğrenmek için önceki videoyu izleyebilirsiniz. Bir tane koru meyvesi alacağım. Hatta iki tane alayım da lazım olur. Koş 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 koş. Uy, hepsini çaldım, hepsini. Eşyalar neymiş? Ölümsüzlük totemi, üçlü mızrak, ok, yay, her şey var. Oy. Ben şu oltayı çok istiyordum. Bakın şimdi ne dediğimi anlayacaksınız. Warden'ı boşlukta öldüreceğim. Evet. Boşluk vs Warden. Ay, daha ben yürümeyi bilmiyorum abisi. Hem bu oltayla beraber şey de tutarım, balık. Balık. Gelir mi lan? Hadi lan bir tane gelsin gideceğim. Hay ben bu oltanın şansına tüküreyim. Lan boşluğun içinden gitti. Bakın şimdi. Hoppa. Hoppa. Warden'ın tam yanına gitmeden önce tam blok var mı bende? Şu yarımlardan değil. Ay. Tam şu netherite diyorum. End bölümünden end taşları toplayacağım. Çok özür dilerim. Yağmalamak zorundayım. Arabamda Bluetooth'um yok. Kokla kokla gel. Oksiyordum az önce. Onun kokusudur. Geri zekalı. Buldum. Şöyle merdiven tarzında yaptım. Bu körlük gitsin, tam oraya çıkacağım. Körlük gitsin.
Oğlum benim kostüm çok güzel lan. Olmuş böyle. Dur lan. Çıktım. Geliyorum Gordon aşkım. Beraber ölek. Gerizekalı. Aa, ölecek. Aa, ölüyor. <laughs> Hadi öl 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 öl. Abi bu kaç kalpti? Tarafından katledildi. Kanka seni 10 saat böyle mi bekliyor? Öl öl öl. Aha öldü. Ay gerizekalı. Arkadaşlar Warden'ı öldürme taktiği. Siz tabii ki bug'larla katman kayasını kırabilirsiniz. Tabii ben geri oraya gideceğim. Neden? Tam bir akılsız olduğum için. Tamam şimdi. İnşallah o anda yeni Warden doğmaz. Doğabilir mi? Bilmiyorum. Sculk var mı? Hiç bilmiyorum. Sculk altarı zor. Falan onlar varsa belki. Var da o doğal yapılmamıştır. Kıçım yemedi. Ya doğal tarafından olmazsa olmaz. Bakayım, aynen zaten doğal değil. Otoklik böyle yapsanız bile çıkmaz. Alacaksınız böyle çapı keseceksiniz. Tabii ki de ben kesmeyeceğim. Direkt anime kızı biyomuna gideceğim. Sanki otoklik kaçmış gibi gözükebilir. O ne lan? Arılar uçuyor. Tamam kanka, en iyi ses sende. Bak telefoncuğum. Önceki bölümü yapmayak. Önceki bölümü yapmayak telefoncuğum. Direkt ben o biyomu şöyle gitsem daha iyi. Şöyle.
Direkt şöyle gideyim. Şöyle 3, 2, 1. Evet, şu anda da koyuyorum. Bakın sular. Niye böyle sular var? Arabamın kusuruna bakmayın ama kızlar. Oha, yanda heykel var. Bakın şu konum kısmından bakın. Heykel gibi bir şey var. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Abi vallahi kıracağım ben şu telefonu ha. Balçık biyomu da var yanında. Balçık biyomu. Yeni biyom arkadaşlar, balçık biyom. Balçık. Ay ben 50. katmandan gelmişim. Ay lanet olsun. Bir de daha yeni görüyorum. Ne haber gerizekalı koyun? Lan çık işte. Ay senin koca götün mü sığmıyor he? Mister ne diyor lan bu gerizekalı ismi? Özgür Doğa ya, defol git. Burada palçıka gideceğim. Palçık. Belki bu ağacın altında bir şey vardır diyeceğim de. Vallahi yosun gözüküyor. Bakayım, yosun değilmiş. Yokmuş. Dedim kesin bir şey vardır. Bak daha yeni fark ettim. Ve böyle de kırıldı. Burada spawner var. Ama ne spawner? İnşallah palçık değildir, palçık.
Ay koca götlü bir şey geldi üstüme. Otoklik. Ay! O ses benden çıkmadı arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Video kaydını olan başlatmadım. Ay ben kazma yapmayı unuttum. Geri zekalıyım. Aa küçük geldiler geri zekalı. Ay bal var. Bal sevmem. Yapış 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 bir şey. Mecbur baltayla kıracağım. Aslında meşale koyabilirdim de neyse. Kırıldı kırılacak zaten. Gerizekalı. <laughs> Tak diye yere yapıştı. Tak. Balçıklar, ballar, en gözü. Uf, ben bunları istiyorum işte. Ben balçık istiyorum. Balçık. Wow. Balçık bile zıplıyor. Balçık balçıkta zıplıyor. Nasıl espri ama ya. Dünya alemi korktu. Şöyle 49'dayken. Ay! Aa, suya tutunabilir miyim? Orada sünger vardı. Gördüm gerizekalı oyun yapımcı. <laughs> Tabii şaka yapıyorum. Böyle hatalar olabilir. Ben bu balçıkları şöyle yapacağım. Baltam nerede? Baltam burada. Şunu düşelim abim. Kolamida düşelim abim. Sonra Efe'ye düşelim abim. Şöyle bir şey yaptım. İğrenç olduğunu ben de biliyorum. Topçuna düşelim abim. Kolombida düşelim abim. Koyun adam, koyun adam. Man. Sen bana man mi dedin ha man? Arap koyun. Koyuna ırkçılık yapan Türkeç hapishanede koyunu suçluyor. Ben çalmadım, armut çaldı.
Aa, obsidiyen var burada, kesin bir şey var. Anam biz iki stack kalmış. Herhalde bir iki tane ada falan kalmış olabilir. 7 dakika. Kesin bunun altında chest var. Chest ya da elmas blok. Anam kırbağa varmış. Bura ne lan bunun ismi? Freddy diyecektim az kalsın. Tek sen mi varsın gerçekten? Defol git. Gir lan içeri. Şaka yaptım ya, geri zekalı, alınma. Son iki adacık kaldı. Bura 50 ise direkt diklemesine gideceğim. 3, 2, 1. Kurr. Arkadaşlar yolu yapıyoruz ki. Direkt şöyle diklemesine gideceğim. Diğer dikleme kötü. Diklemeler kötü kötü diklemeler kötü. Kompetitifte son bölüme kadar kalacak ki. 3, 2, 1, go. Java oyuncular. O sırada Bedrock'lar. Oy güzel gittim ha. Blok gitmedi. Şöyle olta yerine seni alıyoruz ki. Pardon arkadaşlar, midem biraz bozuk. Bak bu adamın altında net bir şey var. Arkasında varmış lan. 7, 8. Bir end için kaç lazım? 1, 2, 3, tam 9. 12 değil miydi lan? Gizli bir yerler saklamış göz.
Dur. Dur. Aynen tam 12 tane lazım. Şöyle uçalım. Uçalım. Bu bütün seride kaç defa öleceğim ben? Editler birisi böyle editlesin, full ölüşlerimi görürsün. Ya ben var ya, vallahi var ya. Bu harita yapılır mı ya? Sinir krizine geçireceğim ya. Abi bu ne ya? Çok dağınık bura. Ölüyordum. Şurayı çok güzel yapmışlar ya. En sevdiğim adalardan biri o ada. Şu adada yemin ederim var ya. Bir şey gelmesin var ya. Bir sandığın içinde güzel el takmir edecek bir şey olmazsa. Adan yapan sandık var, üst katta ne var? Hiçbir bok yok. Eller havaya, donlar aşağı şöyle. Kanka sen şu otoklik dur. İkisinde de bir şey yok. Abi bu evin yap. Koklayıcı yumurtasını ben ne yapayım kanka? Koklayayım mı yani? Koklayıcı yumurtasını koklayan var mı gerçekten? Hadi yallah olmayan ülke Kurdistan'a yolculuk. Şuralar. Şimdiye kadar 9 tane. Aa şey nedir, şu ikisini unutmuşum ha. Jungle ve Nether. Bunlar nasıl havada? Imposter. Imposter. Tam bölüm bitmiş. Boşver.
Envanter dolu dolu. Oha, kalkan da gelmiş lan. Çoğu şeyi atacağım vallahi, hiç umurumda değil. Şunlar ne alaka ya? Çiçek böcek ne alaka? Kuvvet ki alacağım. Şunlar zaten ejder kesmek için. Şu toplayıcı ve donla eller havaya, donlar aşağı. Şöyle. Bakın şurası donlar aşağı. Artık su kovasını alacağım. Dur bir dakika. Ya bu çit ne alaka abi? Bölümün başından beri var. Orada 12 tane daha var. 21 tane şunu.
Şimdi yeteneklerimizi
2,5 stek. Tamam, iyidir ya. Şöyle. Şu şeyi kapatacağım şöyle. Toprakları kıracağım vallahi çok boş. Ya abi ben var ya.
Hı hı.
Nasıl benim kıçım yanmadı lan o lava? Bakın gördünüz mü, fake'i ölmedim ama ha.
Şimdi şöyle, kanaat notlarını da yazmış. Kanaat notları bunun içine. Tamam. Ondan sonra sınav sonuçları bir ayrı sayfa. Kaç
O chest yanmasın.
Benim geçen bu yazı seçildi, bu seferkini yani bir hafta geçti, gördün mü? Onu yaptıktan sonra o da 57.
Tamamdır. Böyle böyle.
Ve 57 değil mi? Anladım.
Ya iki düştü fazla kesin 45, 45, 2000 falan geçti.
Son bir tane...
Peki.
Ne? Nasıl? Son bir tane kaldı diyor. Ben bütün adalara gittim. Bak şimdi bu adayı da şimdi aldım. Bunu da aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
İkiyle 4 aynı Kontrol alıyorlar ya bak fotoğrafını da uçak mesela hani iki uçak mesela böyle bir şey çıktı.
11.
Tamam mı? Hani yapılır ama Türkçesini 70'ler olduğu için öyle yapılıyor.
Böyle geçeceğim.
Anlatabildim mi?
Bir tane bile koymamış ya.
Yani ben bir yılda
Şimdi anladım. Şöyle bir yol yapıyoruz, çılgınlık.
Geldi mi 76'lı?
Hatta ölmem daha güzel.
Bazıları öyleymiş. Şeyin, fen hocası çok iyi bir hoca. O da bizim lisede gidiyor zaten. Dedim ki artık Kanal 8'e. Onunla ben gidelim.
Vallahi o kadar sevmiyorum.
Oradan da ondan sonra artık çektim zaten
Uğraşma zaten ben.
Artık
Bakın böyle ya mızrak alakalı. Böyle ve intihar ediyoruz ki. Şu sulara bir gideceğim.
vallahi şeyleri işte
Ay götüm yanıyor.
Kanal 6'da yapmış. Bazı ne yapmış? Saçlarını şeylerini kırmış, hayatını vermiş.
Bakın arkadaşlar, beyninizi %100'ünü çalıştırırsanız benim gibi zeki adam olursunuz.
Ya matematik hatırladın mı? Doğru söyle.
Allah çarpsın. Bak istersen.
Ben baktım.
Bak. İki tane açıklanmış ben biliyorum. Arkadaşlar bugün son bölüm. Yani son bir tane daha çekeceğim. Bay bay.